Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Hello Neighbor oynayacağız. Tiny Building başlayacağız. Arkadaşlar, hemen o kısma atlayacağız. Ya da size bir bak göstereyim. Arkadaşlar, artık yüzümü göstermeyeceğim. Bunda haberiniz olsun. Arkadaşlar, benim yaşım 9,5 arkadaş. Ben 9,5 ama 10'a gireceğim. O yüzden bir de arkadaşlar ortaokula geçeceğim. Yeni oyun diyorum ve başlıyorum. Arkadaşlar, kuzenim korku videosu çekmiş. Korku oyunu videosu çekmiş. Ben çekemem. Geçmekte. Bir dakika arkadaş. Biz devam edelim. Arkadaşlar, 2 metre. Ha bak. Biz onun çocuğuyuz. Başka eve gittik. Ve o da kızı. Kız tamam biliyorum. Ama sen şuraya git. Oraya gitmeyeceğim. Bu neymiş? Müzik bir şey. Arkadaşlar, bu şifreyi ben bu videoda kendim yeniden bakacağım. Aslında bu şifreyi öğrenirsek ikinci, üçüncü, dördüncü bölümü ücretsiz oynuyorduk herhalde. Biz bunun çocuğuyuz. Ve kız kardeşimiz. Kız kardeşimizi ne yapıyor? Psikolojisi bozulmuş arkadaşlar. Eşi öldüğü için. Aslında bu bir gerçek. Kendisi ben ne yapıyorum? Benim çocuk gözetliyor. Kaçamıyoruz arkadaşlar burada. Yakalanıyoruz. Anahtarı hemen alıyor ve o odaya koyuyor.
Ses gelecek arkadaşlar biraz. Gelmiyor mu? Gelmez ki. Hadi abicim, en sevdiğin dizi varmış. Gel hadi gel. Korkuyor musun? Arkadaşlar şunu 2 dakika şuraya koyacağım. Komşuyu rahatsız edeceğim. <laughs> Gelecek birazdan arkadaşlar. Arkadaşlar hak tüy yapacağım. Tüh. Hak tüy yaptım. İçeriye gel, içeriye gel. Gelecek arkadaşlar. Mahalle ortası. Gel lan.
Bak burada kim var? Şimdi arkadaşlar
My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if you could come in. Well, I am rather busy.
Now he's going to move like right along to McGregor.
Great. Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months. With your clearance, you know already.
Oyun mu yetişmiyor ya? Benim çok yok. Tamam tamam. Tamam ya, tamam tamam. <sighs> Ya sabır, biliyorum biliyorum, tamam tamam, hadi geç. Ben bu oyunu önceden oynadım. Arabasının anahtarını alayım şunu. Açılın. Lan oğlum. Bakın arkadaşlar, burada şey var. Ama ondan sonra şey yapmayacağız. Buradan iki tane kutu alayım. Ne olur olmaz diye arkadaşlar. Bu adamın ne yapacağı belli olmaz. Hemen şöyle kendi bahçemize gidelim. Anam anam anam.
Anam anam anam, kaç kaç kaç. Lan. Arkadaşlar açılıyor mu? Hadi, hadi aç. Lan oğlum ben ne yap? Deli miyim, deli miyim, neyim? Deli mi ne ala? Ben ne yaptım? He. Yanlış. Yanlış. Ben oyunu nasıl bitireceğim şimdi? Gitti oyun. Arkadaşlar yanlış tuşa bastım. Bu yüzden bitiremedim. Videomuz bu kadardı. Diğer videoda yeniden başlayacağım. Bay bay.